Bugünkü konumuz nemmam veya daha güncel adıyla troll kimdir? Troll kimdir? Nemmam aslında bunun eski adı, yeni adı troll de diyebilirsiniz. Nemmam Arapça bir kelimedir. Çokça nemime yapan. Peki o zaman nemime ne? Nemime fısıldayarak konuşma sözlük anlamı ve bir söze yalan katarak etrafta konuşma, onu yayma, bozgunculuk, ara bozma, düşmanlık ortaya çıkarmak adına yapılan her türlü konuşma, her türlü fiil nemime ve bunu çokça yapan kişiye nemmam, günümüzdeki adıyla troll diyoruz. Tabii eski isimler unutuldu. Yeni yeni isimler, batı merkezli kelimeler ortaya çıktı. Ama bu zaten var olan bir kelimeydi. Diğer adı fitne çıkarma hareketi aslında. Toplumu fitneye götüren her türlü fiil, her türlü söz bu troll hareketinin içerisinde yer alır. Cenab-ı Allah bunu bize yasaklamıştır. Cenab-ı Allah bizim toplumun içerisinde bozgunculuk yapmamızı yasaklamıştır. Ayet-i kerimede de Kalem suresi on birinci ayette Estaizu billah bismillah hemmazin meşşain bin nemimin, nemim şeklinde geçer. Hemmazin aşağılık, daima kusur arayan ve durmadan lafı götürüp getiren, üzerine katıp anlatan, bir de katıp anlattıktan sonra geri başka laflar taşıyan. Bu aslında Mekke döneminde müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı itham ederken, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hücum ederken, onu yalanlamak isterken bu ayetler iniyor. Ve aslında küfür ehline inmiştir. Küfür ehlinin vaziyetini bize anlatmaktadır. Her kim ki bir söze yalan katarsa küfür ehline karışır. Bunu da anlamamız gerekiyor. Ve bugün de en çok insanların yaptığı yanlışlardan biridir. Özellikle sosyal medya organları ile birlikte bu çok fazla ilerlemiş haldedir. Ve bunu maalesef herkes yapmaktadır. Maalesef kendine inanıyorum diyen insanlar da, inanmıyorum diyen insanlar da, iyi kötü, yani bütün kesimler maalesef sözüne yalan katarak, buna dikkat etmemiz lazım. Yalan katarak bir sosyal medya mecrasında ya da toplum içerisinde yüz yüze birebir konuşmalarında, diyaloglarında, ilişkilerinde, iş yerlerinde, akraba ilişkilerinde, aile içerisinde sözüne yalan katarak ortaya düşmanlık çıkarmaktadır. Bir Müslüman bir sözü konuşurken, bir sözü bir yerde paylaşırken, ister sözlü ister yazılı, eskilerin ifadesiyle yedi kere düşünmelidir. O söz nereye gidecektir? O söz kime fayda verecektir? Hayra sebep olacak mıdır yoksa şerre mi sebep olacaktır? Ya efendi ben hayır yapıyorum diyenler de kendi içinde çıkacak.
Hayır yine hayra ait metotlarla, yani hakkı savunuyorsanız yine hakka ait doğru metotlarla yapmalısınız. Hakka ait bir mevzu hiçbir zaman yalanla, hiçbir zaman iftirayla çözülmez ve hizmet etmez. Hiçbir şekilde İslam namına trollük yapamaz, yapılmaz. İslam namına yalan söylenmez. İslam adına ki ben hizmet ediyorum diyor, Allah için yapıyorum diyor. Allah için bozgunculuk yapamazsınız. Allah için insanları düşmanlığa sevk edemezsiniz. Bunun hiçbir şekilde dinde yeri yoktur. İnsanlar arasını düzeltmek teşvik edilmiş, Resulullah'ın sünneti olarak kabul edilmiş. Bozmak ise bir Müslümanın değil, bir gayrimüslimin adeti olarak kabul edilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da hadislerinde nemime kelimesine vurgu yapar. Zülveceheyn olarak iki yüzlü insanları ifade eder ve e, nemime yapanın ahirette cennete kavuşamayacağını anlatır. Bu şekilde rivayetler söz konusudur. İnsanların en kötüsü insanların arasını bozandır. İnsanlar arasında laf taşıyandır. İnsanların arasında düşmanlık çıkarandır. Bazen bu karı koca arasında olur. Bazen bu ana baba ve evlat arasında olur. Bazen iş yerinde amir memur veya denk kimseler içerisinde olur. Bazen ticaret yapan insanlar içinde olur. Siyaset yapan insanlar içinde olur. Her kesimde bu olur. Bunu bir anlamamız gerekiyor ve maalesef herkes de kısmen zaman zaman buna düşüyor. Ve sanki dedikodu yaptıklarını düşünüyorlar. Dedikodu gıyabında konuşmaktır. Gıyabında yüzüne konuşamadığını konuşmaktır. Trolleme ise dedikodunun ötesine, gıybetin ötesine geçmek, artık yalan katarak ve düşmanlığa sebep olacak konuşmalar yapmaktır. Bakın, düşmanlığa sebep olacak konuşmalar yapmaktır. Ve Hasan Basri mesela şunu diyor, ilk dönem mutasavvıflarından diyor ki şunu bilin, bir kimse bir başkası hakkında yalan söyleyerek size gelip bir şey konuşuyorsa emin olun bir müddet sonra sizin ile ilgili yalan katarak bir konuşma gerçekleştirecektir. O yüzden bir trolleme karşısında yapılması gerekenler, Kur'an'ın da ifadeleri var bu konuda, araştırmak, ona hemen kapılmamaktır. Mesela İmam Gazali diyor ki bir bu şekilde yalan bir konuşma karşısında nemmamı, yani trolü dinleyince onaylamayın. Hemen ona yani kapılmayın. Onun yanında onu uyarın diyor. Yaptığın yanlıştır demeniz gerekiyor. Başka yerde paylaşmayın. Paylaştıkça bu fitne artacaktır. Ki bu eskilerin diliyle fitneyi yaymaktır. Mesela Maverdi, Maverdi'ye göre Bir sözün diyor içeriği bazen o biraz daha ileriye götürüyor. Doğru olsa bile kişiler arasında düşmanlık ortaya çıkacağını biliyorsanız yine paylaşmayın. Bazen de bazı şeyler doğru olsa bile ortada fitne çıkacaktır. O fitneyi engellemek için onu dahi paylaşmamanız gerekiyor. Yine Şura kırk ikinci ayette bununla ilgili bunu kimler yapar? Küfür ehline aslında itham ediyor. Aslında küfür ehline benzeyen herkesi de itham ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Şura kırk ikinci ayette Estaizu billah bismillah İnnemez sebilu alellezine yazlimûnen nâse ve yebgûne fil ardı ulaike lehum azabun elim. Mealen Cenab-ı Allah şunu ifade ediyor. Yeryüzünde haksızca birbirlerine zulmederler ve bozgunculuk yaparlar ve düşmanlık ortaya çıkarırlar. Onlar için elim bir azap, çetin bir azap söz konusudur. Burada elbette ki küfür ehlini itham ediyor, küfür ehlini e, kastediyor. Ancak insanlar zaman zaman bu kategoriye de giriyorlar. Bunu yaptıkları anda. Peki ne yapmalı Müslüman, ne yapmalı bir troll karşısında, bir nemmam karşısında? Dediğimiz gibi onu dinlememeli ve kendine bir söz geldiğinde, bir, bir haber geldiğinde yine Hucurat Suresi altıncı ayette Cenab-ı Allah şöyle ifade ediyor. Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun binebeyin. Ey Müslümanlar, size günahkar birisi, fasık aslında günahkar. Aslında bu kategoriye birçok insan da girmektedir. Zaman zaman girmektedir. Kimse tabii kendi üzerine alınmıyor. Bir fasık bir haber getirdiğinde onu araştırın. Aslında biri haber getirdiğinde, bir günahkar haber getirdiğinde onu araştırın. Hemen ona inanmayın. En tusibu kavmen bi cehaletin. Cahil bir kavim şekline gelirsiniz. Fe tusbihu ma faaltum nadimin. Sonra pişman olanlardan olursunuz. Günaha, vebale girersiniz. Bugün belki o daha iyi anlaşılabilir. İyi anlamadan, iyi dinlemeden, arka planını sorgulamadan, gerçekliğini araştırmadan, herhangi bir habere, herhangi bir bilgiye teyit etmeden, doğrulatmadan ve gidip onu muhatabınıza sormadan ona hemen kanaat getirir, inanırsanız günaha girersiniz. Siyasette de, ticarette de, toplumun birçok alanında şu anda maalesef ve maalesef nemmamlardan, yani trollerden oluşan ekipler söz konusu. Hatta bunu meslek haline getirmiş kişiler söz konusu maalesef ve maalesef. Adam ticareti ne yapıyor? Yönlendiriyor. Adam siyaseti yönlendiriyor.
Toplumu yönlendiriyor. Herhangi bir konuda algı oluşturuyor. Örneğin herhangi bir yerde bir ticari bir olay var. O ticari olayı ne yapıyor? Baltalamaya, onu yarım bırakmaya, güdük bırakmaya uğraşıyor. Ve buradan elde ettiği gelir onun için harama düşüyor. Çünkü fitne çıkararak, yalan söyleyerek elde ettiği bütün kazançlar, ister bu maddi olsun, ister manevi olsun, ister makam adına olsun. Adam mesela yalan söylüyor, makam elde ediyor. Yalan söylüyor, siyasette bir güç topluyor. İşte ticarette bir güç topluyor. Toplumda bir güç topluyor veya akademide, bizim mesela ilim dünyasında yalan söylüyor. Yalan söyleyerek bir yere geliyor. Ve bunların elde ettikleri haramdır. Ahirette de bunların hesabı çetin sorulacaktır. Nitekim Cenab-ı Allah elim bir azaptan bahsediyor. Müslümanlar şöyle anlıyorlar Kur'an'ı. Ya bunlar işte fasıkları ifade ediyor. Bunlar kafirleri ifade ediyor. Hayır. Bunlar hem onu hem onlar gibi yapanları ifade ediyor. Bak buna dikkat etmemiz lazım. Biri zina ediyorsa küfre girer. Biri e, sarhoş oluyorsa küfre girer. Biri faize giriyorsa küfre girer. Biri cinayet işliyorsa küfre girer. Biri düşmanlık çıkaracak nemime yapıyorsa, trolleme yapıyorsa küfre girer. Bunu anlamamız gerekiyor. Ve bize ifade etmiyor, kafirlere Cenab-ı Allah bunları uyarıyor dediğimizde zaten gülünç hale düşeriz. İnsanlar zaman zaman demek ki münafıklardan da, kafirlerden de, yalancılardan da paylar alıyor. Ve bunlara karşı tövbe istiğfar etmelidir. Tövbe istiğfar edip vazgeçmelidir. Vazgeçip iyi fiillerle uğraşmalıdır. Ve bir şeyi yapıyorsa ticareti de, siyaseti de, herhangi bir eğitimi de, akademiyi de ne olursa olsun hakka ait metotlarla yapmalıdır. Doğru bir şey elde etmek istiyorsa doğru metotlarla, yöntemlerle, araçlarla elde edebilir. Tabii gün geçtikçe öyle bir yanılgı oluşmaktadır ki insanlar işte birçok kutsalını kutsal olarak gördüğü, din başta olmak üzere vatanı, kendisi vesairesi birçok kutsalını devreye sokarak bunu suistimal ediyor. İşte kutsal için biz bunu yapıyoruz, kutsal davamız budur diyerekten yaptığı anda kendini temize çıkaramaz. Yine sorumluluk altındadır. Ve hiçbir kutsal, ne manevi ne milli hiçbir kutsal senden yalan söyleyerek davasını savunmanı beklemez ve istemez. Çünkü yalan aşağılık bir şeydir. Kutsal yücelerde bir şeydir. Hem manevi kutsallarımız hem milli kutsallarımızı siz yüksek fiillerle savunabilirsiniz. Aşağıdaki fiillerle, aşağılık fiillerle kutsal savunmaz. Bunu bir anlamalıdır. Ve psikolojik olarak da fitne çıkaran, yani trolleme yapan, yani nemmamlık yapan kişi Aslında zayıf karakterdeki kişidir. Zayıf karakterde psikolojik olarak korkak kişidir. Açıkça bir şey yapamıyor, gücü yetmiyor, elde edememiş. Onu kendini gizleyerek, adını dahi gizleyerek, bir takım sosyal medyanın, bir takım işte kişilerin arkasına gizlenerek veya açıktan söyleyemeyerek dolaylı olarak söylüyor. Yüz yüze de bazen oluyor bu. Dolaylı söylüyor, fısıldıyor. Kişinin aklına başka şeyler getiriyor ve bu tür kişilikler aslında zavallı kişiliklerdir. Ve biz insanlar aslında şerefli insanlarız, kutsal insanlarız. Yani Cenab-ı Allah'ın var etmesi dolayısıyla kutsalız. Kutsal olan insan kendini aşağılara düşürmemelidir. Aşağılara düşürerek kendini bu şekle getirirse şeytanın oyuncağı haline gelir. Bir mümin kişi aynı zamanda merttir. Hiçbir zaman namertlik yapmaz. Bunlar namertlik kategorisine de girer. O yüzden milli ve manevi değerlerimizi de savunurken, kendimizi de savunurken, mevzumuzu savunurken doğruluktan ayrılmamalıyız. Ortaya çıkacak son şekle dikkat etmeliyiz. Ortaya eğer düşmanlık, fitne çıkıyorsa ondan vazgeçmeliyiz. Ve bize gelen herhangi bir haberi araştırmalıyız. Hemen ona inanmamalıyız ve hemen paylaşmamalıyız, hemen konuşmamalıyız. Muhataplarını dinlemeliyiz. Dinledikten sonra karar vermeliyiz. Aksi halde büyük bir günaha gireriz ve Allah muhafaza bazen bundan tövbe edecek fırsat bile olmaz. Ölüm gelir çatar ve o günahla ahirette Allah'ın karşısına geçeriz. Allah korusun diyorum. Cenab-ı Allah herkesi iman nuruyla nurlandırsın. Allah'a emanet olun inşallah.